Şimdi e, aslında RTÜK'le ilgili ben de birkaç şey söyleyeceğim.
Buyurun efendim.
Aslında genelde medya ile alakalı bugün e, az önce Uğur Bey söyledi. Yani medya pahalı bir oyuncak haline getirildi. Birilerinin hegemonyasının, birilerinin fikirlerinin sömürü aracı olarak kullanılması için bir güç haline getirildi, zorlaştırıldı, güçleştirildi, pahalılaştırıldı.
Maalesef.
Tıpkı Haşr suresinin yedinci ayetinde Rabbimizin buyurduğu gibi, e, velev ki mal, mülk, servet sadece zenginler arasında dönüp dolaşan bir güç, devlet haline gelmesin diye, zulüm aracı haline gelmesin diye Allah böyle emretti diye buyurmuştu. Şimdi bakıyoruz ki bunu medyada ve diğer tahakküm araçlarında kullanıyorlar. Halbuki medya, e, örneğin T R T'den bahsedelim ya da RTÜK.
Evet.
Bunlar hepimizin, bizim vergilerimizden oluşuyor değil mi?
Kesinlikle tabii.
Dolayısıyla buna senin, benim, e, Ahmet Efendi'nin, Mehmet Efendi'nin, Hasan Efendi'nin, herkesin söz söyleme hakkı var.
Kesinlikle.
Herkes orada kendi değerlerinin olmasını bekler. Yönlendirilmesini değil, gerçek manada inandığı ve e, ona fayda sağlayacağını bildiği Allah'ın emrettiği değerleri görmek ister. Hurafeleri, bidatleri, uçlu kaçtıları değil. Birkaç gündür bir reklam izliyorum. Galiba bu ülkede kimse bunları ya görmek istemiyor, ya kafayı yemiş, ya da bilmiyorum ben mi yanlış yerde yaşıyorum acaba diye düşünüyorum. Reklam şu. Beşiktaş Spor Kulübü diye bir kulüp var.
Evet.
Ben
Hepsine selam olsun Beşiktaşlılara, Fenerlilere, Galatasaraylılara, Adana Demirsporlulara vesaire.
şimdi şimdi ben futbolu e, bu şekilde putlaştırılmasına karşıyım. Ha, spor yapılsın ayrı bir konu. Bu e, Beşiktaş Spor Kulübü'nün açılışı yapılıyor. Yapılacak.
Evet.
Dün yapıldı galiba. Bir hafta, ben bir hafta önceden beri görüyorum reklamlarını. Bütün kanallarda hemen hemen vardı. Bütün kanallarda. İstisnasız. Galiba bir telefon, yani sponsor bir firmanın yaptığı bir reklam. Beşiktaş, Beşiktaş ölmeye geldik. Ölmeye geldik diye reklamda bağırıyorlar. Bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Bizim çocuklarımıza ne öğretiyorsunuz ya? Televizyonda bir hafta boyunca nerede bu ülkenin yani yetkilileri nerede? Bu RTÜK'ün başındakiler ne iş yapıyor? Çocuklarımıza bir hafta ölmeye geldik, ölmeye geldik. Ne demek ya? Biz DAEŞ'i, bilmem neyi, P K K'yı, şunu bunu, bu terör örgütlerini boşuna mı lanetliyoruz? Boşuna mı bunlara karşı çıkıyoruz ya?
Yani medya eliyle bizi terörize etmeye ne hakkınız var? Böyle bir reklama kim izin verir ya? Bu nasıl bir şey? Yine bak medya üzerinden, yani bunlar e, lütfen ya, medyanın kölesi olmayalım ya. Yöneticiler biraz gözünü açsın, kulağını açsın, kalbini açsın ya. Ha, o kadar büyük bir grubu var, e, taraftarı var. Onları üzmeyelim. Tamam da böyle bir reklam yapmak zorunda mısın sen ya?
Hayır, onlar, onlar da üzülür canım.
Onlar da üzülür.
Taraftarlar da buradan selam olsun, üzülür.
Ölmeye geldik.
Onlar da üzülür böyle bir.
Niye ölmeye gelsin?
Tabii.
Beşiktaşlılar niye ölsün kardeşim ya? Ne demek ya? Niye ölmeye gelsin? Savaş mı yapıyoruz ya?
Ya hiç kimse ölmesin Ramazan abi bu ülkede.
Evet, hiç kimse.
Ne dağında, ne şehrinde, ne kentinde, ne sokağında, ne karıncası, ne sineği, ne böceği, ne domuzu. Hiçbir şey ölmesin abi. Biz yaşatalım.
Evet, şimdi şimdi Rutük Çay T V'ye, değerli Çay T V'ye logosu biraz kayık oldu, yarım santim.
Yaşatalım.
Bas cezayı. Yok, reklama girerken birkaç saniye geç düştü şeyi, e, ismi, bu isimleri gösterirken tek harfa düşüyor ya.
Hı hı. Evet.
Birkaç saniye geç girdi, baş cezayı. Ya kardeşim, bu Allah'ın emri değil. Bunlara ceza yağdırırken o reklamda günlerce, bir hafta boyunca ben sadece izledim. Bir hafta boyunca ölmeye ölmeye geldik diye halkı terörize edip halkı karamsarlığa, halkı kin ve düşmanlığa sevk eden reklamı yayınlıyorsunuz utanmadan. Buna durdurma almıyorsunuz. Ufak tefek eften püften şeylerle insanları cezalandırıp yayın yapamaz hale getiriyorsunuz ya. Bu nasıl bir şey?
Şimdi e...
Bu da suç mu acaba, bunu eleştirmek?
Vallahi bilmem ben yani sen bu